Gördüğümüz şu ki henüz daha salgın mücadelesinde virüs bizden önde gitmekte.
Hani hekimlik mesleği bir meslekten öte yaşam biçimidir dedik ya, buradaki sunduğunuz hizmetin karşılığını belirlemek mümkün değil diye düşünüyorum ben.
Ne ifade ediyor? Mükemmel bir şey. <laughs> Hadi siz de gelin.
Mesleğimi yaptığım için mutluyum. Ama Türkiye'de doktor olmak çok zor.
Çocuklarımı göremeyeceğim, ailemi, sevdiklerimi göremeyeceğim konusunda ciddi e, kaygılarım oluşmuştu.
Birincisi eşimin doğum yaptığı hafta ve sonrasında yaklaşık üç ay ayrı kaldık. Ben bebeğimi ilk defa üçüncü ayda gördüm.
Öncelikle hocam kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Doktor Tevfik Özlü, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesiyim.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Buğra Coşkun, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanıyım. Yüksek İhtisas Üniversitesi'nde de öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Yaklaşık on yıl süreyle Edirne Devlet Hastanesi'nde çalıştım. Yaklaşık sekiz yıldır da İstanbul'da Bakırköy Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev almaktayım göğüs cerrahisi uzmanı olarak.
Ben e, doktor öğretim üyesi Barış Sarakçalı, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrin Bölümünde görevliyim.
Ben Doktor Ahmet Tevfik Sınter, on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesinden bin dokuz yüz seksen dokuzda mezun oldum. iki bin on dörtten son profesörlük kadrosuyla, e, çalışmaya devam ediyoruz. Eylül on dörtten bu yana da Tıp Fakültesi'nin, e, dekan yardımcılığı görevini yürütüyorum.
Ankara Liv Hospital'da bir de Yüksek İhtisas Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görevimize devam ediyoruz.
Mehmet Sakınca, Akdeniz Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim.
Ben bin dokuz yüz doksan dört senesinde Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Arkasından mecbur hizmetimi tamamladım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapıyorum.
Hacettepe Tıp mezunuyum. Benim tıbba girerkenki en büyük hedefim kardiyolojiye girmekti. Onun için en azından kendi adıma istediğim bir branşta e, zevkle diyeyim e, işimi yürütmeye devam ediyorum.
Doktorluk size ne ifade ediyor?
İnsana dokunmak, ona hayat verebilmek, hayatına hayat katabilmek e, benim için en büyük e, zevk bu dünyada ve en büyük ideal.
Ne ifade ediyor? Mükemmel bir şey. <laughs> Hadi siz de gelin.
Doktorlar şöyledir aslında. Doktorlar ne kadar belli etmeseler de hastalarıyla iyi olurlar, hastalarıyla kötü olurlar.
Bu. Ama sadece hekimlik, sağlık alanında hizmet değil, onun yanı sıra hayata dair her konuda bir fikrimizin olması gerektiği, bilge kişi, sorulan kişi, fikrine önem verilen kişi olduğumuz çok önemli.
Sağlık hizmetlerini diğer hizmetlerden ayıran önemli bir özelliktir bu. Ertelenemez, ötelenemez olması.
Pandemi sürecinde yaşadığınız en büyük sıkıntı ya da sizi yıpratan olay nedir?
Ben aslında pandemi sürecinin ilk başlangıcında e, hasta olanlardanım. Dolayısıyla bu pandemi sürecinin nasıl başladığını çok da fazla bilemiyorum. E, bu hasta bu hastalıkla ilgili beyin tutulumu nedeniyle olsa gerek e, diye düşünüyorum. E, meslekten meslektaşlarım da aynı şeyi söylüyorlar. E, birçok şeyi hatırlayamıyorum. Yani hastaneye yatmadan önceki birçok e, yaşadığım şeyleri de hatırlayamıyorum.
Hastalara bakmadık vesaire ama e, kadın doğum uzmanıyım. Gebelerde çok sıkıntı yaşadık. Hiçbir zaman net bir bilgi olmadı. Hani gebelere nasıl yaklaşacaksınız? Covid'li bir gebenin doğumu nasıl olacak? E, böyle sıkıntılar çok oldu. Ve e, hastanın doğumu var. E, maske yok, siperlik yok, yelek yok. E, doğum ertelenmiyor. Ya biz böyle doğuma girmeyelim de demedik.
En çok yıpratan ne derseniz tabii ki kayıplar. Bir doktor arkadaşımı kaybettim beraber iki yıldır çalıştığım, dahiliye uzmanlığında beraber çalıştığım arkadaşımı kaybettim.
Ee, henüz daha dijital destekli eğitimi bilmiyorken birdenbire bir hafta on gün gibi bir süreçte buna adapte olmak oldu. Ee, bu deneyimlerimizi bir olgu sunumu haline getirdik. Bunun önemi şu, tabii ki görev alan öğretim üyeleri burada isimleriyle yer aldılar ama e, sevgili öğrenci temsilcimiz de bu yayında isim olarak yer aldı.
Şimdi masanın bu tarafında oturup hani hep doktor rolünde pandemi yaşarken birden masanın karşı tarafında bir baba ve eş rolüyle pandemiyi de yaşamış oldum. Birincisi eşimin doğum yaptığı hafta ve sonrasında yaklaşık üç ay ayrı kaldık biz. Ben bebeğimi ilk defa üçüncü ayda gördüm. Ee, o bebeğin yeni doğan dönemini yaşamamak gerçekten çok büyük yani bir kayıp bir baba için. Sadece birkaç kere böyle bahçeden uzaktan görmeye gittim eve.
Pandemi sürecinde gördüğünüz eksi ve artılar nelerdir? Eksiklikleri siz nasıl çözümlerdiniz?
Pandemi sürecinde aslında sağlık elemanları olarak, sağlık sistemi olarak bence çok güzel işler yaptık. Bizim Cumhuriyet döneminin en başından itibaren çok güzel düzenlenmiş, dizayn edilmiş bir sağlık sistemimiz var. Biz isterdik ki Hıfzıssıhha kapanmamış olsun ve Hıfzıssıhha hala hizmette olsun ve birçok ülke gibi kendi aşımızı, geçmişte yaptığımız aşılarımızı kendimiz yapabiliyor olmak isterdik. Bu olmadı ama bu salgın bize ders verdi. Bundan sonra olacağına inanıyorum.
Koyduğumuzda ben genel anlamda bu salgın yönetiminin her ne kadar hani eleştirileri olsa da iyi yürütüldüğünü düşünüyorum.
Sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ah, çok büyük yaramız.
Şimdi şiddet aslında bu toplumun en büyük sorunu haline geldi son yıllarda, belki son on yılda diyelim. Biz istediğimiz o cezai uygulamalara bir türlü ulaşamadık.
Özellikle son yıllarda hekime karşı şiddetin artması belki bizim için en önemli olumsuzluk.
Sağlıkçılar açısından da gerçekten bugünlerde bu mesleği yapmanın çok zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama şiddet bunu daha da zorlaştırıyor.
Eski bir bakan döneminde yüz seksen dört işte doktoru şikayet hattı kurduruldu. E, doktor hiç kimseyi şikayet edemiyor, hastayı şikayet edemiyor. Oysa ne kadar korkunç hastalarla da karşılaşabiliyoruz. Korkar olduk işin açıkçası ne yazık ki, ama hiçbirimizin bu fedakarlıklarla hele de şu şöyle bir süreçte gerek sözlü gerek fiziksel şiddeti hak etmediğimizi düşünüyorum.
Emeklerinizin karşılığını aldığınızı düşünüyor musunuz?
Hekimin emeğinin karşılığı ödenmez arkadaşlar.
Tabii ki doktor olarak hiçbir zaman emeğimizin karşılığını e, almıyoruz.
Kendimi dünyadaki benim konumumda, <clears throat> öğretim üyesi konumundaki diğer insanların yaşam koşullarıyla karşılaştırdığım zaman bir miktar daha e, geri planda olduğumuzu söyleyebilirim.
Doktorluğun size kattığı en güzel şey nedir?
Doktorluğun kattığı en güzel şey insanların hayatına dokunmak, insanları sevmek ve bunun getirdiği manevi haz.
Açımdan söyleyeyim, hani kendi kızımın, yeğenlerimin doğumunu yaptırabilmek, görmek, hani en güzeli.
Sürekli sizden sadece sağlık beklentisi içinde değil, bilginizden, görgünüzden, öğrendiklerinizden, fikirlerinizden yararlanmaya çalışıyor. Ve bu hekimi çok tatmin eden bir şey. Ben bundan çok keyif alıyorum.
Günümüzden yıllar öncesine gitsek ve size bir seçim hakkı daha sunsalar, tekrar doktor olmak ister miydiniz?
Kesinlikle. Bu soruyu ben de kendime soruyorum. Yani kesinlikle yine doktor olmayı isterdim. Kesinlikle yine göğüs hastalıkları uzmanı olmayı isterdim. Kesinlikle yine bir akademisyen olarak bu mesleği icra etmeyi isterdim yani.
Kesinlikle olurdu.
Ee, isterdim tabii ki. Doktor olmak isterdim.
Evet, tekrar doktor olurdum arkadaşlar.
Kesinlikle olurdum.
Olurdum yani, kesinlikle hiç tereddüt etmeden yüzde yüz olurdum. Ee, gerçekten keyifli. Kesinlikle. Tartışmasız.
Bir değil bin kere daha fırsatım olsa hepsinde hekim olurdum. Hiç tereddütsüz.